Bitirmesini umup hem kendisine hem teknik ekibine hoş geldin demek istedim. O yüzden buradayım. Şöyle bir şey hazırladım. Eğer müsaade ederseniz okuyayım. Daha sonra da sizi hocamla baş başa bırakıp ben ayrılacağım. Hiçbir soru kabul etmiyorum. Özellikle gitmeyle ilgili ya da başka bir şeyle ilgili hiçbir soru hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Anlayışla karşıladığınız için de teşekkür ediyorum. Yaklaşık iki, iki yıla yakın zamandır kulübümüzün görev verdiği departmanlarda tüm enerjimi çalıştığım bölüme vererek geliştirmeye çalıştım. Görev yaptığım tüm birimlerde kulüp menfaatlerini kendi menfaatlerimin önüne koyarak hizmet etmeye çalıştım. Başarılı olduk olamadık, bu takdir camiamızın. Mutlaka hata yaptığımız olmuştur. İstemeden de olsa birinin kalbini kırdıysa kendi adıma özür diliyorum. İzmir'i gerçekten çok sevdim. Göztepe bana çok şey kattı diyebilirim. Umarım biz de katkı sunmuşuzdur. Buraya gelmemi sağlayan Sayın İmam Altınbaş'a, Başkanımız Hüseyin Altınbaş'a, kulübümüzün yönetim kurulu üyelerine, tüm çalışma arkadaşlarıma, futbolcularıma, siz değerli basın mensubu arkadaşlarıma ve tabii ki Göztepe'mizin büyük taraftarına teşekkür ediyorum. Bize destek olan herkese teşekkür ediyorum. İkinci Lig Beyaz Grup'ta otuz iki puan ve ikinci sıradaki takımımızı gururla ve şerefle teknik direktörümüz Sayın Zafer Turan'a, Zafer Turan hocama ve ekibine devrediyorum. Kendisine ve ekibine hoş geldiniz diyorum. Şampiyonluk yolunda da başarılar diliyorum. Başarılar. İnşallah her şeyiniz başarılı olursunuz. O kupayı beraber kaldırırız.
İnşallah.
Tamam.
Sene sonundaki toplantıda inşallah hep beraber gene İnşallah.
Her zaman.